Gecenin bir yarısı kanadıysa insanın yarası, insan kendine gelemiyor işte. Ey yüreği yaralı can, sesim ol desem olur musun? Yüreğine al beni desem alır mısın? Sevda zordur, zoru seçer misin? Alır mısın korkmadan yüreğinin en derinliklerine? Saklar mısın kimseler, kimseler görmesin diye? Sevdalı olmak, tutunmak, tutuklu kalmak, ağlayan gözlerde yaş, seven yüreğindeki sevda, hayatındaki ömrün olmak isterim. Beni hayatındaki ömrün olmaya layık görür müsün? Sakın unutma, dal kırıldığı yerden, insan kırıldığı yürekten kopar. Niyet et, dua et, sebat et, sabır et, umudunu yitirme sakın, sonra mı, sonrası kün beye kün. Bütün kuşların ayaklarına seni seviyorum diye not bağladım. Elbet birisi pencerene konacak. Utangaç bir ritimle atıyor kalbim, İsmin dilime, ismin dilime deyince. Ne güzel şeyi hatırlamak seni, bunca kalabalıklar ve bunca yorgunluklarımın içinde. Seni düşünürken içim geçmiş, severken de ömrüm. Sen benim şarkımsın, herkesin dili dönmez. Sarhoş olmaya gerek yok ki, sen sar, ben hoş olurum. O gemi bir gün gelir de, ya ben limanda olmazsam? Öyle ya, şimdi hatırladım. Sen sevmeye, ben kaybetmeye korkardım. Sen cesareti olmayan bir deli aşıktın. Korkak sevdaların aceleci tarafıydın kim bilir. Belki iki günden sıkılır, gitmeye kalkardın. Bunun için sevmeleri sana bıraktım. Gidişler bende kalsın. Güldün, güller açıldı penceremin demirlerinde. İyi ki geçtin dünyadan, sahi ya doğmasaydın.
Beni sensiz bırakın, ateşim ol ama yakma, yağmur ol ama ıslatma, rüzgarım ol ama savunma, sevebildiğin kadar sev ama beni sensiz bırakma. Gittiğin yola inandıysan, attığın adımlardan korkma. Gelmiş geçmiş en iyi buluş seni bulmamdı. Sevmek zaman ayırmaktır, boş zamanları doldurmak değil. Denizi seviyorsan dalgaları da seveceksin. Korkarak yaşarsan yalnızca hayatı seyredersin. Alıştığın kişiyi kaybedince herkes gitmiş gibi hissediyorsun. Hissedebilenlerle susarak da anlaşabilirsiniz. Hayat doluyum ben. Üzüldüğümde bile gülmeyi öğrettim kendime. İnsanları kitaplar gibi düşünün ve kapaklarına bakıp aldanmayın. Asıl değerini okumaya başlayınca anlarsınız. Yüreğini sevdim cancağızım, daha sözüm yok. Öyle imkansız işte, deniz olmayan yerde dalga sesi duymak gibiydi seni sevmek. Öyle imkansızdı işte kalbinde yer edinmek. Umarım bir gün dermanı bende olan bir derdin olur. Ve diyeceğim o ki, aşk güzel şey, sabrın ve nasibin olduğu sürece. Senin gülüşün cennetten atılan bir ekmek kırıntısı gibi, ben ise bir serçe gibi karın tokluğuna seviyorum seni. Dokunmadan sevmenin mümkün olduğunu senden öğrendim. Misafir olarak geldin sanmıştım gönlüme. Meğer ev sahibi olacakmışsın bütün ömrüme.
Tek cümlelik bir hakkım olsa şunu söylerdim: doyamadım sana. Mutlu olmak kimin umurunda? Sen yanımda ol yeter. Fazlası zarar olmayan iki şey, biri sen, biri kokun. Başarının anahtarı nedir bilmiyorum ama başarısızlığın anahtarı herkesi memnun etmeye çalışmaktır. İhanet küllenen umutlarla ağlar, diken kendi gülünü kanatamaz. Her yazdığım satırı assam da yağlı organa, ihanet ayrılığa mazeret öfkeleri yazmakla son bulmaz. Ben Ömer Hançeri. Seninle her şeye varım ben. Adını duyduğum an aklım gidiyor. Bir insanın yüreğinde ne kadar varsan, umurunda da o kadar olursun. İnsana yapılacak en büyük kötülük, onu bir umudun içine hapsetmektir. Üzülme cancağızım, her bir yaradan haberdardır yaradan. Hiçbir zafere çiçekli yollardan gidilmez. Benim sadece iki elim var. Bu yüzden hayata dört elle sarılabilmem için sana ihtiyacım var. Kalbini değiştirerek hayatını değiştirebilirsin. Dost vardır elini sıkar, sana kalbini açar. Dost vardır dost görünür, kalbine kurşun sıkar. Önce hisset. Hayat çok kısa, geç kalma. Meğer unutmakmış en zoru. Sevgi yürekten gelince güzeldir.
Takdir ediliyorsan değil, taklit ediliyorsan başarmışsın demektir. Aşık olun ey insanlar, aşık olun. Kara gözlere değil, kara gözleri yaradana, güle değil, var edene aşık olun. Çok şükür Rabbime. Nasıl yağarsa yağsın yağmurla kar, papatya dimdik direnişinde sevgim var. Kırılmış olabilirim, yorulmuş olabilirim ve hatta yalnız da olabilirim. Ama yine de mutsuz ve umutsuz değilim. Nasip der yüreğim ve şükür der dilim. Kör ve sağır olduğumdan değil, iyi niyetimden görmezden gelirim bazen. Ben eşi de gördüm, dostu da gördüm, kardeşi de gördüm, arkadaşı da gördüm. İyi günümde bana koşanları, kötü günümde yalın ayak kaçanları gördüm. Hayatıma giren hiçbir insanı öyle durduk yere yarı yolda bırakmadım ben. Bence bir oturup düşünürlerse yarı yola kadar geldiğime şükrederler. Varla yok arasında yaşanır bazı aşklar. Gel demeye hayat izin vermez, git demeye kalbin. Ben Ömer Hançeri, güzel niyetler, güzel dileklerle olur diyoruz hep. Rabbim yüreğinizdeki o güzel niyetinizi, dileğinizi hiçbir zaman karşılıksız bırakmasın inşallah. En güzel sevgi paylaşılabilen sevgidir. Yüreğinizden insanlık sevgisi hiç eksik olmasın. Saygılarımla, hoşça kalın.